İnsan haklarına, çocuklara ve dünya barışına katkı. Emre Özel. Öğretmen, eğitim sosyoloğu ve bilim uzmanı Emre Özel, bin dokuz yüz seksen beş yılında Ankara'da doğdu. iki bin on yılında Bayburt Beşpınar Köyü'nde fen bilimleri öğretmeni olarak göreve başladı. Göreve başladığı günden bu zamana dek eğitimden sosyal yaşama, istihdamdan sanata, spordan bilime kadar bütün dezavantajlı grupları geliştirmek adına projeler geliştirdi ve geliştirmeye de devam ediyor. Emre Özel, maddi miktarı ve hedeflediği insan grubu milyonları bulan sayısız projeye hayat vermiştir. Bu projeler arasında T R T E B A T V, E B A Dijital Platformu, TÜBİTAK İşbirliği'nde bilim fuarları, bilim sokakları, bilim merkezi sınıflar, bilim otobüsü, kıraat kafe, Genç Beyinler Yarışıyor, Okullar Kaynaşıyor, Tema Vakfı Ormanı, Çanakkale Geçilmez, Er Hüseyin ve Kınalı Ali adlı kısa filmler, Akıllı Duraklar, Başarılı Çocuklar, kadınların istihdamına yönelik olarak Bakırı İşle, Geleceğini Düşle, Halep'e Yardım Eli, Organik Market, Rengarenk Köy, Bana Her Yer Okul, Öğrenciler Mehmetçik'le El Ele, Üniversite Konferansları, Demirözü İnovasyon Merkezi, Köy Mesire alanları bulunmaktadır. Yaptığı sıra dışı çalışmalarla farklı yıllarda yılın eğitimcisi, yılın öğretmeni, yılın en sıra dışı öğretmeni gibi ödüller kazanan Emre Özel, Milli Eğitim Bakanlığı Özel Kalem Müdürlüğü ekibinde görev alarak ülke eğitimine yön verecek çalışmalara imza atmıştır. Kendisi halen Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nde proje çalışmalarına devam etmektedir. Emre Özel, en büyük hayalini son mahzun bakışlı çocuğun yüzü gülene kadar çalışmak olarak ifade etmektedir.
Merhabalar, ben Emre Özel. Kıymetli bir büyüğüm Anadolu'daki o yüce gönüllü çocuklardan bahsederken hiçbir dağın ardında hiçbir çiçek bir başına açmamalı demişti. Hiçbir çiçeğin bir başına açmasına izin vermediğimiz Anadolu'daki çocuklarımızdan sizlere sevgiler ve selamlar getirdim. Ben eğitim öğretim faaliyetleri üzerine çalışmalar yürüten bir öğretmen ve eğitim sosyoloğuyum. Amacım ülkemizdeki bütün çocukların eşit bir şekilde eğitim öğretim süreçlerinden faydalanmasını sağlayarak dünyadaki akranlarıyla rekabet edebilmelerini ve bütün insanlık için değer üretebilmelerini sağlamaktır. Ünlü yazar William Arthur'un söylediği gibi, vasat bir eğitimci anlatır, iyi bir eğitimci açıklar, daha iyi olan eğitimci ise gösterir. Ancak büyük bir eğitimci ise ilham verir sözünden yola çıkarak ülkemizde ve dünyadaki bütün çocuklara ilham olan tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu doğrultuda insanlık için ilham kaynağı olan kişilerin taltif edildiği Türkiye'nin en başarılı on genci organizasyonunda emeği geçen herkese yürekten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İnsan haklarına, çocuklara ve dünya barışına katkı kategorisinde birinci olmanın paha biçilmez bir duygu olduğunu da dile getirmek isterim. Elbette burada verilen ödül bir sonuç değil, bir sürecin başlangıcı. Bu süreçte eskisinden daha büyük bir gayret ve özveriyle hareket edeceğimin bilinci içerisindeyim.
Her ne kadar sabahlara kadar proje dosyaları içerisinde sabahlasak da, gidilmez denilen köy yollarını zor da olsa yağmur çamur demeden arşınlasak da, son masum bakışlı çocuğun yüzü gülene kadar durmadan, yorulmadan çalışmaya, çalışmaya ve çalışmaya devam edeceğiz. Herkese sevgiler, saygılar ve selamlar.